Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar Barbie kıyafetlerinden bu sefer bar, kedicik beresi çalışmak istedim. Bu görmüş olduğunuz şirin bereyi çalıştım. En sonda bu yapmış olduğum Barbie mantosu çalışmam vardı. Onun üzerine çok yakışacağını düşündüğüm için böyle bir şey çalıştım. Çok beğenerek, severek çalıştım arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beğenirseniz çalışmalarıma like atmayı unutmayın. Ee, ve bana değerli yorumlarınızla destek olursanız da çok sevinirim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da bir sayfam var. Ee, arkası da böyle. Evet arkadaşlar, yapılışı gayet kolay. Ee, çok da kullanışlı. Bu mantom hakkında da bir şey söylemek istiyorum. Ee, böyle düğmeleri çözülebiliyor. Ee, gördüğünüz gibi. Bu da çok kullanışlı e, bir giysi. Nako'nun Lüks Minnoş e, bebe ipiyle çalıştım. üç numarada şiş kullandım. Evet arkadaşlar, şimdi yapılışına geçiyorum. Bismillah diyerek başlıyorum. Böyle yarım metre kadar ip çözdüm yumağımdan. Hemen kısaca nasıl ilmek atıldığını göstermek istiyorum. Ee, bu şekilde tutuyorum ipimi. Üç parmağımla da kavruyorum buradan. Bakın arka, arka yüzüne çeviriyorum böyle. Bu taraftan girince böyle içine, içinden girince böyle yüz seksen derece çevirince bir ilmeğim oluyor. Şimdi bakın buradan baş parmağımın e, bulunduğu ipten girip işaret parmağıma bağlı olan ipi alıp çıkartıyorum arkadaşlar. Buradan da çekiyorum. Çekince bakın e, çok sıkılaştırmayalım yalnız bunu. Biraz gevşek olması lazım. Şöyle rahatça hareket etmesi lazım. Evet, hiç bozmadan devam ediyorum. Buradan girip bakın işaret parmağıma bağlı olan ipi alıp buradan çıkartıyorum. Şöyle hafif çekince bir ilmeğim oluyor. Arkadaşlar otuz iki ilmek yapacağız bu şekilde. otuz iki ilmeği tamamlayıp devam edelim. Evet arkadaşlar, otuz iki ilmeğim hazır. Şimdi lastik örgüsüne başlayacağım. Görmüş olduğunuz gibi lastik örgüsünü ön yüzünde ters olarak yapacağım. Ters yüzünde de düz olarak yapacağım. Gördüğünüz gibi. Burada bir kırılma noktası var. Kırılma noktası var gördüğünüz gibi. Şöyle çevirdiğim zaman şöyle kolayca katlanmasını sağlıyor. E, o yüzden bunu da yapacağım. E, şimdi lastiğime başlıyorum. Evet arkadaşlar, iki düz ilmekle başlıyorum. bir, iki. Şimdi bir ters ilmek.
Evet. Şimdi yine iki düz, bir ters, iki düz. Evet. Bir ters, iki düz. Evet arkadaşlar, böyle sıranın sonuna kadar gideceğim. Evet, bir ters ve iki düzle bitiriyorum. Evet, iki düz ilmeğim kaldı. Onları da ördüm. Arkadaşlar örgümü arka yüzüne çevireceğim. Ee, burada da düzleri düz, tersleri de ters öreceğim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bundan sonra her zaman böyle yapacağım. İlk e, sıranın en başındaki ilk ilmeğimi örmeden alacağım. Evet, şimdi tersi ters örüyorum. Düz olan ilmekleri de düz örüyorum. Tersleri ters. Evet, bir tane düzüm var. İki tane ters. Bir tane düz. Arkadaşlar burası arka yüzü olduğu için e, ön yüzünde düz ördüklerim burada ters çıkıyor. Ters ördüklerimde düz çıkıyor. O yüzden iki ters oldu. Evet, sondaki ilmeğimi de düz örüyorum. Evet, sondaki ilmeğimi düz ördüm. Çünkü zaten örmeden alacağım için fark etmiyor. Evet, ipi öne alıyorum. Örmeden alıyorum. Boş alıyorum yani ilmeği. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sırayı örüyorum. E, tamamı beş sıra olacak. Yani bu kırılma çizgisine kadar e, bu lastik örgüm beş sıra olacak. E, bu şekilde tam e, beş sırayı tamamlayalım. Ben şimdi iki sırasını ördüm. Üçüncü sıradayım. Tamamı beş sıra olacak. Arkadaşlar beş sıra lastik örgüsünü ördüm. iki düz bir ters. Ee, dediğim gibi buraya bir şimdi kırılma çizgisi ekleyeceğim ki böyle rahatça katlansın. Evet, e, arka yüzündeyim. Arka yüzünde olmamız gerekiyor. E, şimdi gene ilk ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. Şimdi bu e, şu iki tane ters olan ilmekleri ikisini bir alacağım. O yüzden oraya kadar gidiyorum. Bakın burada bir tane ters ilmek var. O yüzden onu ikisini bir alamayacağım. Tek alıyorum gene. Düz ilmeği düz örüyorum.
Şimdi bakın bir arttırıyorum öncesinde. Normal bir şekilde şöyle bir doluyorum. Şimdi bu iki tane e, ters ilmeği düz örgüyle ikisini bir alıyorum. Yani ip arkadayken düz örgüyle ikisini bir aldım. Şimdi düz ilmeği de düz örüyorum. Şimdi bakın gene iki ters ilmeğe geldim. Yine bir doluyorum. İki ters ilmeği ikisini düz örgüyle alıyorum. Düz ilmeğimi de düz örüyorum. Bir doluyorum. İki ters ilmeği ikisini bir alıyorum. Düz ilmeği düz örüyorum. Evet, bu şekilde sıranın sonuna kadar gideceğim. Arkadaşlar sıranın sonuna geldim. Bakın ters bir ilmek kaldı. Bunu da tek olarak yine ters örüyorum. Ee, en sondaki ilmeği de yine düz örüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yine devam ediyorum. Ee, bu kırılma çizgisini yaptıktan sonra lastik örgüsüne devam ediyoruz. Bakın tersi ters ördüm. Evet, buradaki ikisini bir aldığım ilmeği düz örüyorum. Bu arttırdığım ilmeği de şöyle alıyorum. Bakın normal ilmek örer gibi. Yani buradan boşluktan girip de böyle almıyorum. Bu şekilde almıyorum. O zaman ajur oluşuyor çünkü. Şu şekilde alıyorum. Bakın normal ilmek gibi davranıyorum ben ona. Böyle alıyorum. Gördüğünüz gibi ajur oluşmuyor. Evet, ters ilmeği ters örüyorum. İkili aldığım ilmeği düz örüyorum. Hemen yanındaki arttırmış olduğum ilmeği düz örgüyle alıyorum. Ters ilmeği de ters örüyorum. Yani yine iki düz bir ters, aynı şekilde bu lastiğimin e, desenini devam ettiriyorum. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna kadar gidelim. Arkadaşlar sıranın sonuna kadar ördüm. E, bu normal lastik örgüsünden e, aynısından devam edeceğim böyle. E, dört sıra olacak tamamı. Birinci sırasını örmüş oldum. Yani bu kırılma çizgisinin üzerine bir sıra örmüş oldum lastiğimi. üç sıra daha öreceğim. dört sıraya tamamlayacağım. dört sıra olsun, devam edelim yine.
Arkadaşlar e, dört sıra lastik örgüsünü tamamladım. E, şimdi bundan sonra şu görmüş olduğunuz e, haroşa örgüsünü yapacağım e, ve tamamlayacağım beremi. Burası ön yüzü. Evet, arka yüzüne çeviriyorum. E, bir sıra düz öreceğim. E, sonrasında da haroşa örgüsüne başlayacağım. E, bakın şöyle bir sıra düz, bir sıra ters olduğu zaman bir diş oluyor. E, yani bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı diş öreceğim. E, haroşa örgüsünü altı diş öreceğim yani. Şimdi gene e, aynı şekilde ilk sıranın başındaki ilmeği boş alıyorum, örmeden alıyorum. Bir sıra düz örüyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir sıra tamamen düz öreceğim. E, sıranın sonuna geleceğim. E, ondan sonra tekrar ön yüzüne çevirip altı diş e, haroşa örgüsünü öreceğim. E, bu sırayı ördükten sonra yani altı diş haroşa öreceğim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, e, haroşa örgülerini bitirdim. E, bakın ön yüzündeyim. Örgümün ön yüzündeyim. E, şu en alttaki ters sırayı saymıyorum. Çünkü onu e, tek olarak ördüm. E, onu saymıyorum. Hemen üstündeki ters sıralardan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı diş e, haroşa örgüsü oldu. Yani altı, şu ters sıralar altı tane olacak. E, ve üstüne de bir tane yine düz sıra ördüm. Bakın. Üzerine de bir sıra düz ördüm ki e, kesiminde e, ve birleştirme dikişinde e, kolaylık olsun, daha düzgün dursun diye. Evet, şimdi örgümü arka yüzüne çeviriyorum. Arka yüzündeyim. Arkadaşlar e, burada kesimini yapacağım dediğim gibi. İpimi hemen arkaya atıyorum bakın. İkişer ikişer alıyorum. Evet, bu tarafa aktarıyorum. Yine iki ilmek alıyorum. Yine geriye aktarıyorum. Evet, iki ilmek alıp hemen geriye aktarıyorum. Sonra tekrar iki ilmek alıyorum. Evet, bu şekilde sıranın sonuna kadar kesip bitirelim. Evet, kesimini yaptım, tamamen bitirdim bütün ilmekleri. Şimdi e, ipi kesip çıkartıyorum. Arkadaşlar böyle. Evet, burası arka yüzü dediğim gibi arkadaşlar, burası ön yüzü. Ee, ön yüzü içte kalacak şekilde katlıyorum. Evet, şimdi normal bir dikiş ipliğiyle dikeceğim. Kendi ipiyle dikmiyorum kalınlık olmasın diye.
Böyle en uçtaki ilmekten başlayarak dikelim. Evet. Burada yani şöyle açıldığı zaman burada bir açıklık olmaması için bakın e, tam ucundan başlayalım. Bir de en kenardaki ilmekten alalım. Bakın en kenarda şu görmüş olduğunuz en kenardaki şu ilmeklerden dikelim. Daha içeriden almayalım. Şurayı biraz sağlamlaştıralım. Evet. Bir de çok sıkı dikmeyelim arkadaşlar. Ee, çünkü esnek olması gerekiyor. Şöyle tek kat iplikle dikiyorum. Evet arkadaşlar, sonuna kadar diktim. Ee, şimdi bakın buradaki açıklığı da şöyle kapatacağız. Bunu böyle katlıyorum şimdi tekrardan. Evet, kedimiz de geldi, rahat vermiyor sağ olsun. Evet, kedimizi gönderdim. Arkadaşlar bunu bu şekilde katlıyorum. Ee, bakın buradan ipi hiç kopartmadan e, sola doğru devam edeceğim. Yine en kenardan e, ilmekle, en kenardaki ilmeklerden almaya dikkat ediyorum. Evet. Şimdi çeviriyorum. Bakın bu tarafı da dikmem gerekiyor. O yüzden o tarafa doğru gideceğim. Şöyle iri iri alarak şöyle geniş adımlarla gidiyorum. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli. Şimdi ipi kopartıyorum.
Evet, şunu da kısaltalım. Arkadaşlar çeviriyorum örgümü. Evet, ön yüzüne çeviriyorum. Bakın bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, bu şekilde olacak. Şöyle köşelerini de çıkartalım. Evet, buraların kulak şeklinde olması için ipe tekrar düğüm atıyorum. Arkadaşlar buradan böyle dikiyorum. Evet, kulak şeklinde olması için şu şekilde verev bir dikiş yapacağım. Evet, geriye doğru gidiyorum şimdi. Evet, bu kadar yeterli. Aynı şeyi bu tarafa da uygulayacağım. Evet arkadaşlar, böyle bakın tam kırılma noktası çizgisinden itibaren katladım. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi çok sevimli bir bere oluyor. Bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyin. Değerli yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olup hemen yanında çıkan zil butonunda tümünü işaretlerseniz de bildirimlerden anında haberdar olabilirsiniz. Evet, buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum.